Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem'e bir kışkırtma videosu çekeceğiz. Kerem gelmeden ilk önce bu duyuruyu yapmış olayım. Gerçi zaten videoda da anlayacaksınız. O zaman direkt biz başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki kişilik parkur oynayacağız. Yanımda Kerem var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bunu alıp böyle fırlatıyoruz yani. Bu şekilde oyunu oynayacağız işte. Hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, sen al yürü. Fırlat. Ölmeyiz inşallah. Ne yapıyorsun ya? Tamam. Ha, ben kırmızı oldum. Ben kırmızı oldum. Kanka ne yapıyorsun ya? Şimdilik alıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Ya kanka adam gibi oyna şunu.
Oynuyoruz oğlum işte. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Nereye fırlatıyoruz? Fırlat diyor. Dur.
Oraya değil, diğer tarafa, diğer tarafa.
Ha, buraya.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum yapma şunu hadi.
Ya buraya değil mi oğlum ben? Öyle diyor, fırlat diyor.
Ha.
Ha, o tarafa.
Ölmüşsün.
Dur da. Böyle döneceğiz.
Ya senin atacağın yeri ya.
Gel işte ya. Al, oynayamıyorsun. Arkadaşlar hepsi Kerem.
Kanka oraya. Orası.
Hepsi Kerem yüzünden oluyor bu arada.
Aynen. Hah tamam.
Evet, burada fırlatıyor işte arkadaşın o şekilde. Tamam. Ben ne yapacağım?
Nasıl çıkacaksın sen?
Beni de alacaksın sen.
<laughs>
Tamam. Sen de buraya geçeceksin. Aynen böyle. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Benle tutunarak gidecek. Aynen. Kanka öyle tutunamazsın yalnız. Aynen. <laughs>
Şu şekilde.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oyun bozuldu. <laughs> Oyun bozuldu.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, oyunda şu an Kerem ya. Of, hiçbir türlü oynayamıyor arkadaşlar. Kerem çok kötü oynuyor ya. Görüyorsunuz zaten. Ben Kerem'den 1000 kat daha iyi oynuyorum. Kerem
Ya kanka.
yo, oynayamıyorsun işte.
Hadi fırlat.
Fırlat. Tamam.
Allah'ım Allah'ım. Ya videomu çekiyor.
Fırlattım ya, daha ne istiyorsun? Video çekiyor. Allah Allah.
Allah Allah. Aynen. Teleport etmezsen nasıl geleceğim?
İki kişilik parkur arkadaşlar yani. Kerem işte o bunu bile oynayamıyor yani, o kadar noob bir insan. Hadi çıksana.
Hayır hayır hayır. Kanka.
Heh.
<laughs>
Ne oluyor? Gitti ya, gel hadi tekrar. Arkadaşlar Kerem oynamayı bilmiyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Dur, gönderemedim bile. Kerem. <laughs> O ben değilim. Tamam, şimdi arkadaşlar Kerem'i alıyoruz şöyle. Yine düştüm.
Hayır.
Oyun bozuk arkadaşlar. Yo, oyun bozuk değil aslında, Kerem oynayamıyor. Kerem hiçbir oyun oynayamıyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Brawl Stars oynarken amacımızın ölmek olduğunu sanıyor. Tamam. Buradan böyle.
Aferin ya. Çok akıllısın.
Tabii her zaman. Ha, buradaymış arkadaşlar.
Oğlum.
Sen beni alıp çıkamıyorsun ki. Ne yapıyorsun? Benim seni alıp çıkmam lazım. Oyunu bozdun. Ha. Arkadaşlar Kerem çok kötü bu arada oynuyor yani Kerem'den daha... Ha bu arada Kerem yerine videolara gelmek isteyen başka bir kişi varsa onunla videoları çekebiliriz. Bir takipçim falan yani varsa yorumlara yazabilir. Onun da videoları alabiliriz. Bilmiyorum ama o çok şey olur. Ama Kerem'le artık video gelmeyecek çünkü gördüğünüz gibi oynayamıyor bakın. Duruyor sadece öyle.
Ya oğlum bak ben çekmezsen kanal kapanır ha.
Göreceğiz, yorumlarda göreceğiz. Sen oynayamıyorsun ya işte. Bak.
Amaç burada benim.
Heh.
Hayır. Ya kanka şizofren misin sen?
Yo. E sen oynamayı bilmiyorsun işte. Oynayabilsen giderdin. Bak. Daha doğru düz atamıyorum bile. Arkadaşlar Kerem hiç oynamayı bilmiyor ya. Bakın gördüğünüz gibi hemen yere düştü. Böyle işte yani. Bu kadar kötü oynuyor.
Hadi.
<laughs> Kerem'den daha iyi oynayan kişiler vardır eminim. Kerem hiç oynayamıyor arkadaşlar ya.
Lan ne yapıyorsun?
Aha geldik buraya. Kerem çok kötü oynuyor ya. Kerem'i artık videolar almayacağım dediğim gibi. Başka bir kişiyi alacağım. İsim vermeyin. Başka bir arkadaşım var, artık onunla videoları çekeceğiz. Kerem'le video gelmeyecek arkadaşlar artık. Yani bu Kerem'le son videomuz.
Ben biliyorum atayım başka bir şey de neyse boşver. <laughs>
Anlamadım da boş ver. Gel.
Boşver. Ya ben seni götüreceğim burada büyük ihtimal.
O, aynen.
Aynen. Ha.
Gidemiyor işte arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oluyor?
Ya oğlum.
Yürü hadi.
Ya ne yaşıyorsun kanka ya?
<laughs> Yok bir şey oğlum, oynuyoruz işte ya. Sen oynamayı bilmiyorsun. Oynayabilsen keşke. Kerem hiç oynayamıyor arkadaşlar ya. O yüzden işte artık videoları almayacağım diyorum. Oyunu bozdu.
Ya kanka ne yaşıyorsun ya? Niye fırlatıyorsun?
Oynamayı bilmiyorsun çünkü. Başka birisini mi alsaydım acaba videoya ya arkadaşlar? En mantıklısı öyle olacak. Öyle yapayım en iyisi.
Ya adam gibi yap şunu ya hadi ya.
Yapıyoruz işte ya. Sen ne oynayamıyorsun? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar yeteneksiz. Kerem'in kanalı bu arada var. O kanalı da yani hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. O kanalı bana verecek zaten.
Yok.
Bana vereceksin. Ben kurdum sana o kanalı. Sen de bana vereceksin o kanalı.
Yok. O zaman sen de kendi kanalını bana ver.
Hiç güzel videoları yok yani mesela.
Aynen.
Gidip dislike atabilirsiniz.
En fazla videon kaç izlendi kanka senin?
Benim mi? 15.000.
Aynen.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz, yorumlara yazın. Kim doğru söylüyor? Kimin kanalı daha iyi onu da yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2 saattir atamadı. Ben bir geçtireyim bu bölüme, geleyim.
Tamam.
Arkadaşlar en sonunda bitirdik. Bu noob'la yapmak biraz zor oldu ama. Ben şöyle şunu içeriye atayım.
Ya
Oynamayı bilmiyor işte ya. Bu zor bir şey arkadaşlar. Üzücü. Şimdi beni karşıya atacaksın noob kardeş. Noob Kerem 2233. Evet.
moru aç. Ben geçeyim buradan.
Tamam aç.
Kanka.
Açtım.
Mor mor.
Bu mor değil mi?
Mor.
Bu mor değil mi?
Renk körlüğü var mı?
Galiba.
Yeşil. Yeşil. Yeşil yeşil. Mor. Yeşil.
Tamam. Buradan nereye gidiyoruz?
Yeşil yeşil.
Yeşili açıyorum ya.
Allah'ım. <coughs> Yeşil yeşil. Heh, aferin.
Heh. Arkadaşlar oynamayı bilmiyor gördüğünüz gibi. Bakın oynayamıyor. Düşecek şimdi. Hayret. Nereye çıktım ya? Hep bu noob yüzünden.
Hayır. Kanka hayır. Kanka hayır. Kanka hayır.
Ya yine düştü ya.
Kanka senin var ya. Bak senin ben parkurların oynayış <sighs>
Ya. Hadi hadi açayım bu sefer.
Yeşil.
Hadi bu sefer açayım. Hadi.
Yeşil.
Yeşil bu değil mi?
Ya mal mısın oğlum sen?
Açıyorum ya.
Yeşil.
Hayır ya. Açamamışım ya.
Yeşil yeşil. Heh.
Aa.
Ben seni burada telaffuz etmeden gönderemiyorum.
Hih, arkadaşlar düşürüyordu beni ya. Of, oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar cidden yani yeni videoları eğer bir dakika. Yeni bir takipçimle artık videoları çekmeye başlayacağım. Çünkü Kerem oynamayı hiç bilmiyor gördüğünüz gibi. Bakın.
Ya!
Hemen düştü. Hemen düştü.
Abi şizofren misin sen ya?
Bak oynayamıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen düşüyor. Burayı da geçireyim ben en iyisi. Arkadaşlar üçüncüye zar zor geçirdim. Bu noob'la geçmek çok zor. Gördüğünüz gibi. Hemen düştü. Oynamayı da bilmiyor.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ya hemen düştün ya. Of. Arkadaşlar ben başka arkadaşımı alacağım çok yüksek ihtimal ya. Kerem oynamayı bilmiyor çünkü. Bakın hemen. Hemen bakın hemen düştü.
Ya ne yapıyorsun sen?
Hastasın işte, oynamayı bilmiyorsun. Cidden arkadaşlar ya başka birisini almam lazım videoları artık. Çünkü Kerem hiç oynamayı bilmiyor. Üzücü yani, kendisi için de üzülüyorum. Oyun oynamayı bilmemek çok zor.
Gel. Kanka seninle yapacağım parkurun var ya.
İşte oynamayı bilmiyorsun. Of hemen düştü yine ya. Of.
Allah'ım.
Arkadaşlar Kerem hemen düşüyor ya. Başka birisiyle mi devam etsem acaba videoya?
Neden ya? Abi! Oğlum!
Ben videoya başka birisiyle devam edeceğim arkadaşlar.
Yeter artık he.
Böyle olmuyor.
Kanka bir tane cılkı çıktı ha. Senin var ya.
Evet. Ya atamıyor ya. Allah'ım. Nasıl oynayamıyorsun bu oyunu? Bu kadar kolay bir oyunu bile oynayamıyorsan sen hiçbir şey oynama ya. PUBG'de elmas olmuş geliyor bana hava atıyor arkadaşlar. Elması da arkadaşına yaptırttı zaten. Kendisi yapamıyor. Bu kadar noob bir kişilik kendisi.
Adam gibi geç şurayı ya.
Geçtik.
Senin ben var ya. O tuşlara bakan o parmağının, elinin, ayarının var ya.
<laughs> Aha. Tam karşıya attım. Hadi. Bassana tuşa.
Ya.
Hiç oynamayı bilmiyor arkadaşlar ya. Ben burayı da geçireyim en iyisi. <laughs> Oynamayı hiç bilmiyor. Tamam hadi gel geçelim hadi.
Hadi kanka. Adam gibi geç şuradan.
Oynamayı bilmiyorsun işte. Videoda düzgün oynayamıyorsun ki.
Ha. Kanka bak. Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Oo! Baga soktu.
Senin noobluğundan dolayı olan bir şey bu.
Yo kanka. <laughs> Ne yapıyor? Adam gibi geç.
<laughs> Ya.
Ya. Oğlum ne oluyor? Helikopter ne oldun?
Arkadaşlar.
Mal.
Dur bir dakika, videoyu başlatayım, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Kerem geçemedi burayı. Çok noob. Yani bu kadar noob bir insan görmedim ben hayatımda. Evet. Burayı geçtireyim. Ben öyle geleyim en iyisi. Kanka bu arada ciddiyim, ben seninle artık video çekmeyeceğim ya.
Niye?
İnsan gibi oynayamıyorsun ki.
Allah'ım!
Yok. Yani seninle artık video çekemem ben. Tamam hadi görüşürüz.
Kimle çekeceğim?
Başka biriyle video çekeceğiz artık. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Troll falan da yani inşallah küsmez gerçek. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.